Efendim merhaba, iyi akşamlar. Ee, çok şükür bir perşembe akşamında daha beraberiz. Bu akşam aklınızı karıştıracak bir kitap ile sizleri tanıştırmak istiyorum. Kitabımızın adı Ölümcül Hastalık, Umutsuzluk. Yazarımız Soren Kierkegaard. Kierkegaard, dindar babasının etkisiyle din eğitimi alarak ve katı bir dini atmosfer içinde yetişir ve bütün yaşamında bu çocukluğun etkisi görülür. Kendisi de dinsel düşünceleri olan birisi olmakla birlikte sürekli din adamlarıyla, kurumlarıyla ve düşünceleriyle çatışma halinde olur. Yaşadığı dönemdeki Hristiyanlığın yozlaşmış olduğunu ileri sürer ve Hristiyan inancının tamamen yenilenmesine yönelik eleştiriler geliştirir. Kierkegaard din ve Tanrı'yı tamamen bireysel bir konu olarak değerlendirir. Bu yönde giderek sistematik felsefenin bireyi göz ardı eden bütüncüllüğünü de reddeder ve felsefesinde bireyi merkeze alır. Bu kısa bilgilendirmeden sonra yazarın bir tespitine işaret eden bir cümleyle başlayalım söze. İnançsız insan erdemli olabilir ama aynı zamanda günahkardır. Kierkegaard, varoluşçuluğun babası, on dokuzuncu yüzyıl felsefecisi, Danimarkalı bir filozof. Hayatın bütün yükünü umutsuzluk ve onun gerekliliği üzerine düşüncelerine yıkan bir adam. İnancın akılla açıklanamayacağı gerçeği Kierkegaard için temel dini çıkış noktası gibi duruyor ama bir dinin ya da dinlerin genel algılarının üstüne farklı bir yaklaşım sergiliyor. Sadece sergilemek ile de kalmıyor, inançların içerisindeki ki buna tekil olarak da söyleyebiliriz, varoluşun gizemine ait akıl dışılığı da bizlere hatırlatıyor. Evrensel bir değer olarak ortaya koyduğu umutsuzluğun esasen gerçek hayata geçişteki kaygılı yaklaşımları da bir anlamda değersiz kılmasını anlatıyor. Yazar, insanın kendi başına sorumlu ve sonlu olduğu tezini bütünüyle kabul ederek insanı sonsuz kılmak için bazı kabullerin gerektiğini ifade ediyor. İnsanı kendi olmaya ve bu durum karşısında inanç sahibi olmaya davet ederken, eğer elinizdeki her şeyi, hayatınızı kaybetmeyi göze alamıyorsanız, inanç ve sonsuzluk için beklentilerinizi gözden geçirmelisiniz sonucunu bize sunuyor. Kutsallığın ardına sığınmış bir paganın aslında Tanrı olarak puta taptığını ve bulduğunu iddia ettiği Tanrı'nın esasen put olduğunu algılayamayacak kadar körleştiğini anlatır Kierkegaard.
Ölümcül hastalık umutsuzluk derken aslında ölümü ölmemek olarak tarif eder. Çünkü ölüm ile sahip olduklarına veda etmeden ölümsüzlüğü yani ebediliği tadamazsınız. Öyleyse ebediliği tatmak için bu dünyadan ve burada elinizdeki nimetlerden vazgeçip ölümsüzlüğe gitmelisiniz. Bu dünyayı akıl almaz bir şekilde bağlılık ile sahiplenir ve sarılırsanız ölümsüzlüğe gitmeyi nasıl göze alacaksınız? Bize hatırlattığı bütün yiyecekleri altına dönüştüğü için açlıktan ölen kralın hikayesi gibidir. Değer verdiklerimiz bizi ebediyen var etmez. Çoğu kez değer verdiğimiz zinetler ve peşine düştüğümüz makamlar, şeyler kralın altınlarından farksızdır. Kierkegaard aslında bir dinin kisvesi altına girmeden hayatı ve ölümü gerçek anlamda yargılayan ve sonuçlarına katlanma kahramanlığını göstermenin faziletine davet eder. Sonuçta her ne kadar dinin öğretisine teslim oluyorsa da aslında umutsuzluğun bir nevi ebediliğe geçişin vizesi olduğunu anlatıyor. Ve tabii bunun için gerekirse Tanrı ile kavga etmeyi ve bu sonucu elde etmek için çabalamayı da önemsiyor. Aklınızı karıştırmak ve günlük hayatınız içerisinde sahici işlerle ilgilenmek gibi bir düşünceniz ve niyetiniz varsa okumanız gereken önemli bir çalışma. Bir karmaşa yaşamadan hayata ve olup bitenlere teslim olarak yaşayabilmek ve hayatın akışına direnmemek adına teslim olmanın ne kadar değerli olduğunu da bize hatırlatıyor yazar. Efendim iyi akşamlar diliyorum, iyi okumalar diliyorum. Haftaya Perşembe akşamı saat yirmide tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.